Yıllarca güldürmüştü ama bugün çok ağlattı. seksen yedi yaşında yaşamını yitiren sahnelerin yıldızı, Türkiye'nin huysuz virjini Seyfettin Dursunoğlu'nu bugün son yolculuğuna uğurladı.
Bir beden, iki hayat. Seyfi Dursunoğlu. Namı diğer Huysuz Virjin. O, kimimizin hayatında Seyfi Dursunoğlu olarak, kimimizin hayatında ise Huysuz Virjin olarak yer aldı. Ama bazılarımız, özellikle de Z kuşağı, RTÜK'ün kendisine verdiği yayın yasağı nedeniyle onu tanımıyor. O kim mi? Günümüzdeki çoğu şovmenlerin ilham kaynağı, yeni nesil şov programlarının kurucusu. Seyfettin Dursun. Bizim bildiğimiz adıyla Seyfi Dursunoğlu. Ama birçoğumuz onu Huysuz Virjin olarak tanıdı. bir Ekim bin dokuz yüz otuz ikide Trabzon'da dünyaya geldi. Selvi ve Mehmet Dursun çiftinin yedi çocuğundan altıncısıydı. Adının Seyfettin Dursun'dan Seyfi Dursunoğlu'na dönüşmesini şu şekilde anlatıyor. Gerçek adım Seyfettin Dursun. Kömürcü adı gibi diye değiştirdim. Seyfi Dursunoğlu yaptık. Gerçi bu sefer de kasap adı gibi oldu. Babası Mehmet Bey dokuz yaşında hafız olmuş, son derece dindar biriydi. Ticaretle uğraşıyordu ve sert, katı kuralları olan disiplinli bir adamdı. Bundan dolayı ailede herkes her istediğini yapamazdı. Küçük Seyfi de bundan nasibini alıyordu tabii ki. Dışarıya çok fazla çıkamıyordu. Özgür bir çocukluk yaşayamıyordu. Zaten kendisi de bir röportajında bu durumu şöyle anlatıyordu.
Çok mutlu değil çocukluğum. Çünkü en büyük ablama teslim edilmişim. Çocuk üzerine egzersiz yapsın diye herhalde annem. Bütün işlerime büyük ablam bakardı. O da o da çocuk sayılırdı. Yani herhalde ben dört yaşındayken o da on iki on üç yaşlarında falandı.
Annesi Selvi Hanım ise eşinin aksine çok naif, sessiz, sakin bir kadındı. Çocukluğunu Trabzon'un Yeni Cuma mahallesinde geçirdi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ailesiyle beraber İstanbul'a geldi. Lise öğrenimini Boğaziçi Lisesi'nde yatılı olarak yaptı. Dursunoğlu bu okulda Zeki Müren ile tanışmıştı. Okulun piyano hocası ondaki yeteneği görünce ücretsiz olarak piyano dersleri vermeye başlamıştı. Okul yatılı olduğundan ailesiyle bir sorun yaşamıyordu piyano eğitiminde. Ancak okul tatile girdikten sonra bu işi ailesine çaktırmadan yapması gerekiyordu. Çünkü babası öğrenirse bir sıkıntı çıkartacağı belliydi. Ama o babasından gizlice eğitim almaya devam etti.
Akşam babasından önce eve girdiği sürece bir problem yoktu. Ta ki bir akşam eve girdiğinde babasının onu kapıda karşılamasına kadar. O akşam tüm nota kağıtları yırtıldı ve ertesi gününde din dersleri almaya başladı. Bu konuyu kendisi şu şekilde anlatıyordu.
Kur'an dersi aldım tabii. E, ayrıca yani Kur'an dersi aldığım için e, tutucu olmadım. Hayır. Benim e, Allah korkumdan ziyade Allah sevgim vardır. Allah'ı seviyorum. Bir iş yapıyorsam Allah'ın sevgisini kazandım bu işi yaptığım için derim.
dokuzuncu sınıfta yine babasının zoruyla askeri deniz lisesine girmek için sınavlara girecekti. Ama o bunu hiç istemiyordu. Bu durumu annesine söylediğinde ise soruları yanlış yaparsın almazlar seni cevabını aldı. Bu fikir Dursunoğlu'nun da aklına yatmıştı. Öyle de yaptı. Ama eniştesinin subay olması sebebiyle araya torpil konularak kendisi istemese de askeri deniz lisesine girdi.
Torpille girdim ben Deniz Koleji'ne. Çünkü şeyleri yazmadım, sualleri, cevaplarını yanlış yanlış yazdım.
Burada istemeyerek iki sene okuduktan sonra nihayet derslerinde bilerek başarısız olarak kendisini okuldan attırmayı başarmıştı. Sonrasında Haydarpaşa Lisesi'ne kaydoldu. Burada askeri deniz lisesinin aksine arı gibi çalışıyordu. Çünkü askeri liseden kendini zorla attırdığı için burada başarılı olarak ailesine karşı sorumluluğunu yerine getirmek istiyordu. Nitekim başarmıştı da. Okulunu başarıyla bitirdikten sonra üniversitede İngiliz Filolojisi bölümüne kaydoldu. Derslerde devamsızlık sıkıntısı olmadığı için okulu pek umursamadı. Sürekli gezip eğleniyordu. O sırada babası iflas etti ve maddi sıkıntılar çekmeye başladılar. Dursunoğlu'nun askerlik zamanı da gelmişti. Okulla da arası açılmışken askerliğini yapmaya karar verdi. Askerden döndükten sonra babasının maddi durumu pek düzelmediği için S S K'da memur olarak işe girdi. Memuriyet hayatında çok başarılı, becerikliydi. Zaten iş yerindekiler tarafından da çok sevilirdi. Tek kusuru ise işe geç kalmasıydı. Bu durumu da yalan söyleyerek yönetmeye çalışırdı.
İşe geç giderdim. Müdür Bey, Seyfi Bey niye geç geldiniz? Sis vardı efendim. Boğaz'da sis vardı, vapurlar çalışmadı. Handan Hanım Çengelköy'ünden geldi. O herhalde motorla karşıya geçti, oradan geldi efendim. Yalan!
Bir gün abisiyle büyük bir tartışmaya girdiler ve Seyfi Dursunoğlu bu olaydan ötürü evden ayrılma kararı aldı. İlk başta tarla başında bir ev tuttu. Ancak çevrede yapılan araba kaynağı kokusundan burada kalmaya çok fazla dayanamadı. Ve altı ay yaşadıktan sonra arkadaşının Atakale'de olan müştemilatına yerleşti. Ve burada da altı ay kaldı. Daha sonra ise hikayelerinde hep bahsettiği Şişli'de bulunan Bodrum kata taşındı. Ve burada uzun yıllar kaldı. Ta ki Huysuz Virjin olarak karşımıza çıkana kadar.
Sinan'ın elinde makası biçemez, ah biçemez, biçmesini bilmez. Yavrum gülüm katinam, getir biçeyim, getir biçeyim. Biçmesini bilmez, gülüm mori katinam, getir biçeyim, getir biçeyim.
Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.
Ancak Huysuz Virjin karakterinin yaratıldığı zamana kadar geçen süreç hiç de kolay olmamıştı. Maddi açıdan çok zor dönemlerden geçiyordu. Geçinemiyordu. S S K'nın dışında ek iş aramaya başlamıştı. Aradığı işi bir terzinin yanında çalışarak bulmuştu. Artık gündüzleri S S K'da memur olarak çalışıyor, oradan çıktıktan sonra gece geç saatlere kadar terzide çalışıyordu. Gece kısa bir uyku çektikten sonra ertesi gün aynı döngü devam ediyordu.
Ayrılamam derken
Çalışmaktan bıkmıyordu. Parasızlıkla olan savaşını kazanmaya niyetliydi. Uykusuzluktan gözleri şişiyordu ama şikayet etmeden savaşına devam ediyordu. Ama içten içe bu yorucu düzenin değişmesi gerektiğini de biliyordu. Kendi kendine sürekli soruyordu. Bir şeyler yapmalıydı. Bu kurulu düzeni yıkıp kendini refaha erdirecek işi yapmalıydı. Memuriyetten kurtulmalıydı. Nitekim kendisi de bu durumu şöyle ifade etmişti. Memur maaşı insanca yaşayabilecek bir maaş olsaydı, Huysuz Virjin diye birini kimse bilmeyecekti. Öyleydi gerçekten. Bu dediğine katılmamak ne mümkündü? Huysuz Virjin'i var eden Seyfi Dursunoğlu'nun yetenekleri, hazır cevaplılığı, zekasından ziyade yaşadığı ekonomik sıkıntı, parasızlık ve çaresizlikti. Artık kararını vermişti. Komedyenlik yapacaktı. Ama herkesten bir farkı olmalıydı. Sıra o farkı bulmaya gelmişti. Kadın kılığına girerek komedyenlik yapmaya karar verdi. Çünkü o esnada hala memurluk yaptığı için kadın kılığındayken memuriyetten kimse kendisini tanıyamazdı. Nihayet aradığı fırsatı bin dokuz yüz yetmişte otuz sekiz yaşındayken yakalamıştı. Kulüp on iki adlı mekanda ilk gösterisine çıkmıştı. Tabii ki kadın kılığında. Ama böyle tek tük sahne almakla olmazdı bu iş. Burada devreye Boğaziçi Lisesi'nden arkadaşı olan Zeki Müren girecekti.
İlk aşkım.
Ortak bir arkadaşları vasıtasıyla Dursunoğlu ve Müren buluşmuştu. Bir araya geldiklerinde aralarında geçen konuşmayı şu şekilde aktarıyordu Seyfi Dursunoğlu. Sen ne kadar maaş alıyorsun Seyfi? Dedi. üç yüz doksan beş lira dedim. Zeki Müren güldü. Bir fenama gitti o gülme. üç yüz doksan beş denir de dört yüz denmez. Ona gülüyor o. Fakat o kahkaha benim kafama çivi gibi çakıldı. Ve ondan sonra işte sanatçı olmaya karar verdim. Huysuzvirjin adı ağızdan ağıza yayılarak büyümeye devam ediyordu. Huysuzvirjin adını ise arkadaşlarıyla sahne öncesi prova yaparken almıştı. Provalarda herkesi eleştirip hep daha iyisini yaptırmaya çalışınca arkadaşları ona "Sen de ne huysuzsun, hiçbir şeyi beğenmiyorsun, senin sahne adın huysuz olsun" demişler. Kendisi de huysuzun yanına Virjin'i ekleyerek akıllarımıza kazınan o karakteri yarattı. Huysuz önce küçük mekanlarda, sonra daha büyük mekanlarda sahne alarak ününe ün kattı. En büyük yükselişini ise Öztürk Serengil'in kendisini T R T'de çekilecek yarışma programına jüri olarak çağırmasıyla yakaladı. O zamanlar ülkede tek kanal vardı ve bu kanala çıkmak demek ülkedeki herkes tarafından tanınmak anlamına geliyordu. Programdaki davranışları, hareketleri, sunucu Öztürk Serengil'e verdiği komik ve hazır cevaplar sayesinde çok sevilmişti. Artık herkes ondan bahsediyordu. Şöhreti arttıkça arttı. Özellikle yetmişli yaşlardayken en şöhretli zamanlarını geçirdi. Sahnede kimsenin söylemediklerini söylüyor, en baba sanatçıları bile ağzına geleni söylüyordu. yetmişlerde Huysuzvirjin bir adlı kanto planı yaptı. İlk programı olan Huysuz ve Tatlı Kadın adlı programı sundu. Ardından Huysuz Şimdi Hostes ve Huysuz Show programlarını yaptı. Popstar Türkiye'nin ikinci sezonunda Seyfi Dursunoğlu olarak İbrahim Tatlıses, Deniz Seki ve Garo Mafyan ile beraber jüri üyeliği yaptı. Bu programda özellikle İbrahim Tatlıses'e verdiği cevaplar ve onun üstünden yaptığı esprilerle çok konuşuldu.
İbrahim Tatlıses gider, başka bir türkücü gelir. Huysuz giderse kim gelecek?
İşte o zor gelir biraz.
Ha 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 hay!
O zor gelecek.
Daha sonra Benimle Dans Eder Misin yarışmasını Huysuzvirjin olarak sundu. Ve iki bin yedi senesi. RTÜK iki bin yedide aldığı kararla kadın kılığına girmiş erkeğin toplumun ahlaki değerlerine uymadığı gerekçesiyle ekranlarda kadın kılığında erkek görmeyi istemediğini belirtti. Çünkü Huysuzvirjin ekranlardan uzaklaşınca kadına şiddet azaldı, kadın ve çocuklara, hatta bebeklere taciz ve tecavüz azaldı. Ülkenin ahlaki değerleri mükemmel derecede arttı, değil mi? Ya da biz kör ve sağır olduğumuzdan bu iyi haberleri göremedik, duyamadık. Videonun başında dediğimiz Z kuşağı kendisini pek tanımıyor cümlesinin nedeni RTÜK'ün bu kararıdır. Seyfi Dursunoğlu da bu karara çok üzülmüştü elbette. iki bin on ikide Benzemez Kimse Sana adlı yarışmada Seyfi Dursunoğlu olarak jüri üyeliği yaptı. Yarışmanın final bölümünde Huysuzvirjin olarak kısa bir şov yaptı ve bu şov için bu benim son kantom dedi.
kırk senedir çalıştık. Biz artık eski dost olduk. Sizler gibi dostum olduğu için ne mutlu bana. Unutulmuş Birer birer. Eski dostlar, eski dostlar.
Seyfi Dursunoğlu K O A hastasıydı. on beş gün İstanbul Altunizade Acıbadem Hastanesi'nde tedavi gördü. Ama maalesef on yedi Temmuz iki bin yirmide saat on altı kırk beşte yaşamını yitirdi. Vasiyet olarak on beş milyon T L tutarındaki mal varlığını Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bağışladı. Ayrıca bedenini de kadavra olarak tıp öğrencilerine bağışlamak istediğini söylemişti. Ama vasiyetinde yazılı olarak belirtmediği için bu isteği gerçekleşemedi. Bir röportajında yaşarken değerim bilindiği için mutluyum diyordu. Gerçekten öyleydi. Değerini çok iyi bilmiştik. Ama iki bin yediden sonra RTÜK'ün yasağından dolayı çoğu kişi onu hiç izleyemedi ve ondan mahrum kaldı. Aklınıza gelebilecek çoğu ünlü oyuncu, şarkıcı, manken, şovmenleri programında konuk etmiş ve ünlü olma süreçlerinde onlara yardımı dokunmuştu.
Huysuz Virjin efendim.
Ah. Ay fax fax fax. <laughs> Kıyamet. E bu sırada Türk aslında sana opera falan yakışır. Oo, serserisi.
Beni bu hale düşürenler utansın.
Ben.
Seydim eğer o sesimle ona ersem bana dünyaya değer. Ne yazık ki ne de zevki.
Söyle canım ne dersin?
Paranız olduğu zaman azıyorsunuz siz. İçin çıksın, bu kadar uzatmayabilirdin. Ama demek seninki de... Best model of the world oldun. Donla kalıp gideceksin. <laughs>
Tüm yaptıkların için, esprilerin için, yüzümüzü güldürdüğün için teşekkürler ikinize de Seyfi Dursunoğlu ve Huysuz Virjin. Senin de dediğin gibi seni ekranlarda olmadığın vakitlerde de seviyoruz.
Öyle bir yol tutmuşum ki sorma.